Görüşürüz. Evet, kampüsten çıkıyoruz. Hadi bakalım. Ses deneme. 1-2 ses. Kampüsten çıkınca rahat rahat konuşup deneyeceğim bakalım sesi nasıl alıyor. Ama şu an sanki bence alıyordur. Mikrofona çok yakınım ben de. Deneyeceğiz bakalım. Birazdan camı kapatırım. Camı kapatıp deneriz. Olmadı zaten mikrofonumuz var. Pil alırız. Yağmur da başlıyor. Yağmura yakalanmadan eve gitme challenge. Hadi bakalım. İTÜ'den çıkış. Oğlum çok soğumuş ama bu ne? Kayıtlı hocam. Kaskta sticker var kayıtlı. Şurada da kaskımızı bağlayalım abi. Sonra da İstinye'ye doğru yolculuğumuz başlasın, oradan da evimize. Haydi bakalım. Bakıyoruz serbest. Devam. Husqvarna Svartpilen 250'lik modeliyle birlikteliğim var. Şu an bence çok rüzgar alıyordur ya. Bana öyle geliyor bir tık. Bayağı rüzgarlı ama. Ama bakacağız. Belki de bana öyle geliyordur. GoPro'nun medya modu iyi çıkabilir. Zaten bunu deneme için çekiyoruz. Olay sesi alıp almaması. Bence şurada ses düzelmiştir. Çünkü rüzgar yok, sürmüyoruz. Bakacağız. Yaklaşık bir sene önce başladım motosiklet kullanmaya. İlk PCX 125 ile başladım. O bile çok şey geliyordu. Hani ilk motor tecrübem. Oo bu neymiş böyle falan diye. Heyecanlı heyecanlı kullandık bir süre. Sonra kesmemeye başlayınca dedim bu bana olmuyor. Alalım bir tane 250'lik. 250'likte de Yamaha X-Max. Piyasası var. Parçası bulunuyor. Acemiyiz. Çok şükür yatırmamız kaldırmamız olmadı ama Onları düşünüp X-Max 250 aldım. Gayet keyifliydi kullanımı. Ama 2015 modelde ABS yoktu. ABS yok ne demek? Her yerde vıcır vıcır kayıyordum. Bu da güvenlik açığı demek. Hele bir gün köprüden geçiyorum. Orada zaten yok yok bu motor olmayacak dedim yani kendi kendime. Çok güzel BMW elektrikler geçti bu arada. Onu da deyince dedim ben 400'lük alayım. Neden olmasın? 400'lükte de X-Max 400 ABS aldım. Çiçek gibi motor, çok güzeldi. Bayağı bir kullandım. Köprü geçince de hiç bana mısın demiyordu. Rüzgar ve savurma için diyorum bunu bu arada. Ama insanoğlu meraklı işte. Neden vitesli motor kullanmıyorsun Kerem? Ondan sonra da bu sorular geldi bana. Kendi kendime yani. Dedim ben vitesli motor kullanayım ama ne kullanacağım? Sonuçta gidip 600 cc falan alamazdım başlangıç için. Ne yaptık? CC'yi düşürdük yine. 400'den 250'ye. KTM Duke'lara falan baktım. Gayet güzel. Naked tarzı hoşuma gidiyor benim. Ama bu Cafe Racer dedikleri şekil şükül motorlar daha bir ilgimi çekmeye başladı. Ducati alamazdım şu an. Hem yani maddi olarak hem de abi ne gerek var hani vitesli ilk motorun ne olacağı belli değil, belki sevmeyeceksin. O kadar para yatırmaya gerek yok. Scramble'lardan bahsediyorum bu arada. Bu Husqvarna'yı da bir gün hastane bahçesinde gördüm, bayıldım ama bu ne diyorum, hey yazıyor orada. Bunun markası ne ola ki? Nedir yani? Baktım sonra işte yakınlaştım, Husqvarna yazıyor, güzel motor. Araştırdım. KTM getiriyormuş Türkiye'ye. Çoğu parçası zaten Duke'la, Adventure'la aynı. Dedim ben bunu alırım. Biraz araştırdım. Sıfırı zaten bulmak şu an hiçbir motoru bulunmuyor galiba ya. Hala öyle mi bilmiyorum ama ben bakarken öyleydi. İkinci el sahibinden güzel bir Husqvarna buldum Svartpilen. 2020 model. Kilometresi de 6800 falandı, şu an 7000'lerde. Aldık. Hem ufak olması güzel. Hani hakimiyet, ayaklar yere tam değiyor. Hem de tipi gerçekten baktırıyor yani. Güzel motor. Bununla başladık.
Ne olur ileride. Motor gerçekten güzel bir şeymiş. Yani motora binmek için yolculuk etmeye başladığımı anladım. Hani bir yere gitmek için kullanmak değil de kullanmak için bir yere gidiyorum motorla. O da kilometre ve yakıt olarak bana geri dönüyor ama keyfi bambaşka. Sonra dedim ben bunu çekiyorum. Niye konuşmayayım abi çekerken yani? Neden? Aldım GoPro'mu. GoPro Hero 9'da çekiyorum. Ondan sonra mikrofonsuz olmayacak ama. Gittim media mod aldım kendime. Şu an onun mikrofonun arka tarafıyla çekiyorum. Olmazsa kask için mikrofon takacağız. En çok da eve gider gitmez bunu test edip izlemeyi istiyorum. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Bakayım sesim net aldı mı almadı mı? Rüzgar sesi fışır fışır oldu mu? Bence olacak bu arada. Fail olacak ama deneyeceğiz. Genelde çekimler bu taraflarda olur. Sarıyer taraflarında. Yazın bol bol sahil turları yaparız. Avrupa yakasında oturuyorum. Geçeriz ama Anadolu'ya da geçeriz. Caddebostan sahili falan bir keşfederiz oraları. Bol bol da konuşurum zaten. Konuşmayı seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. İş çıkış saati. Servisler, otobüsler. Bu yol güzel, trafiksiz. Buradan kaptırıyoruz. İşin garibi hiç görmüyorum ya bu motoru. <laughs> Daha bir kere denk geldim gibi oldu, emin de değilim. Daha tam hakim değilim motosikletlere tip olarak. Zaten ama korna çaldık ya, o da çaldı. Demek ki o da çok görmüyor ki görünce bir heyecan yaptı benim gibi. Husqvarna güzel ya, sevdim. Bunların 401'i var bunun bir üstü. Tip olarak aynı, sadece tel jant mevcut onda. CC artıyor tabii işte 250'den 400 diye. Bunu bana satan arkadaş da Bajaj'ın galiba, evet, 400'lük modelini alacaktı. Güzel, iyi bir arkadaş ya. Öğretmenmiş kendisi, İngilizce öğretmeni. Sağ olsun çok da güzel bakmış motora. Bir sıkıntımız olmadı yani. Bakalım bizim sonraki durağımız ne olacak. Ama ben galiba finali şeyde görüyorum ya kendimde. Chopper mapır gider yani. Seviyorum. Racing'e hiç merakım yok. Ama bir chopper yakışır ya.
Burada biraz trafik oluyor. O da normal İstanbul trafiği. Saat akşam 6'da işten çıkmışız, eve gidiyoruz. Bu kadar da olsun be. Çok bir şey değil yani. Uzun yola gitmeyi çok istiyorum ama bu motorla sanırım pek mümkün değil. Ha, bu arada bu motorda ben bir şey yaptım, alır almaz. Abi sele o kadar rahatsız ki hele X-Max 400'den sonra X-Max'te yayla gibi binip gidiyorduk. Konfor sele aldım. Gerçekten bu kadar mı fark eder ya? Hops. Sağ serbest devam. Hop, kapı açılır. Evle iş arası yaklaşık 10 dakika falan olması büyük avantaj. Motorla bunu 6 dakika 7 dakikalara düşürmek de mümkün. Bu abimiz ne yapıyor? Çarptı mı acaba? Hop, bu da geliyor. Şöyle bir kaçalım. Abi sesi çok merak ediyorum nasıl aldı ya. Kardeş sana da selam ya. Kamerayı gören korna çalıyor. Devam. Ups, ups. Bir de şeyi kapatayım bakayım, onda ses alıyor mu? Hani sanki diğerinde aldı da bunu da deniyoruz anasını satayım. Şu an kendim bile sesim cama vuruyor. Muhtemelen pek iyi olacağını düşünmüyorum ama deniyoruz işte, zaten amaç denemekti bugün. Biz yine camımızı açalım. Ben bile hani mikrofon değilim <laughs> ama sesin sektiğini hissedebiliyorum. Tasarım olarak da güzel ya. Ön kadranı falan böyle nostalji gibi. Husqvarna'yı sevdik ya. Bir de pek bilinmiyor ya motor. Umarım parça sıkıntısı yaşamayız. Gerçi KTM'de olur ya. Parça bulunur gibime de geliyor. Neyse, pek de ihtiyacımız olmaz umarım parçaya marçaya. Cooper abim ne yapıyorsun Cooper abim? Devam mı? Bakalım. Sola son bir sinyalimizi verip evimize geçebiliriz.
Bakalım ses testinden geçebileceğiz mi yoksa bize bir de mikrofon masrafı mı çıkacak? Hop sağ olun. Geliyor musun? Eyvallah kral. Eyvallah. Aslında böyle günlük de çıkar ha. Günlük vlog. Bol bol. Her gün mesela işe gidip gelirim abi. 10'ar dakikadan her gün bir şey atılır yani. Günlük vlog. Of ne diyorsun tembel Kerem, edit mi yapacaksın? Hiç sanmam. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.